Merhabalar. NUMESYS Mühendislik olarak biz 30 yılı aşkın süredir Türkiye'de Ansys firmasının Türkiye distribütörü olarak faaliyet gösteriyoruz. 2018 yılında bir joint venture olarak kurulduk. Anova ve Figes firmalarından devir olarak. Ana hedefimiz bizim mühendislik alanında firmalara Ar-Ge yapabilmeleri için mühendislik analiz simülasyon çözümleri sunmak. Bunun içerisinde yazılım çözümü sağlamak da var, hizmet çözümü sağlamak da var. Yaklaşık 70 kişilik bir ekibimiz var. Hemen hemen 40 kişilik de kuvvetli bir mühendislik grubumuz var. Biz bu grupla Türkiye'de şu anda hemen hemen en büyük savunma sanayi firmalarının tamamıyla çalışıyoruz. Çok kapsamlı ve uzun yıllara dayanan iş ilişkilerimiz de bulunuyor. Her senede daha çok bunları geliştiriyoruz. Önümüzdeki dönemde de bu millileştirme projelerinde ağırlıklı olarak hem insan gücü anlamında hem yazılım desteği anlamında elimizden gelen bütün çabayı gösteriyoruz. SAHA Expo şu ana kadar bizim için çok verimli geçti. Biraz daha böyle insana temas edebildiğimiz, istediğimiz seviyede insanlarla irtibat kurabildiğimiz başarılı bir organizasyon oldu. Önümüzdeki yıllarda inşallah buradaki organizasyonda büyüdüğünü görmek isteriz. Biz kurulduğumuz günden beri de savunma dünyasının çok ayrılmaz bir parçasıyız. Bizim için de yatırım anlamında çok çok önemli, çok kıymetli. Dolayısıyla biz burada firmaların bir doğal mühendislik departmanının uzantısı olarak faaliyet gösteriyoruz ve bunları da çok önemsiyoruz. Bizim için önemli kriter müşterilerimizin sahip olduğu mühendislik çözümlerini veya challenge'larını destek olacak şekilde iyileştirmek veya daha ileriye götürmek. Dolayısıyla inşallah önümüzdeki yıllarda daha da çok destek vermeyi ümit ediyoruz.